Arkadaşlar Opel Astra aracımız var. Aracımız şöyle göstereyim aracımızı da. Gayet temiz ve düzgün bir araç. Aracın daha önce trigger değişiminde sentesini kaçırmışlar. Bakın normalde bunların karşılıklı hizalı olması gerekiyor. Bunun yaklaşık birer diş kaçık. Sente gördüğünüz gibi, yani piston gördüğünüz gibi en üst seviyede. Şimdi biz bu aracı ne yapmak için söküyorduk? Niye buraya dikkat ettik? Şimdi araçta fincan sesi var arkadaşlar. Bunlarınki yağlı itici. Şu altlarında var. Bunları değişeceğiz. Bunları değişmeden önce egzantrikleri falan sökmemiz gerekiyor ama ben yine de daha öncedenki ustaların yaptığı çalışmaları kontrol ederek söküyorum genelde, biliyorsunuz. Bunu da kontrol esnasında bu şekilde olduğunu fark ettim. Şimdi yavaş yavaş egzantriklere, trigger kısmına falan gireceğim. Detaylandırıp tekrar video çekebilirim. Ama şu anda zaten şöyle göstereyim kaçıklığını. Bir de video bitişinde, yani iş bitişinde tekrardan bir olması gereken şeklinde göstereceğim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi aynı hizada değiller. Bu tarz şeyler çok önemli. Yaptırdığınız ustalara dikkat edin. Bazı şeyi 3 kuruş ucuza yaptıracağım diye de kaliteli ustaların kalbini kırmayın diyeyim. Ne diyeyim. Siz bu arada beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel videolarımız geliyor. Arkadaşlar fincanları değiştik. Gördüğünüz gibi iticiler değişti. Eskileri burada. Bakın zaten yıpranmalar oluşmuş. Şimdi bunlarla beraber keçelerini de değişeceğiz. Tertemiz bir işçiliğimizi yapacağız. Ondan sonra yağ abdesti değişiminden sonra aracın marşına basacağız arkadaşlar. Bir de şuradaki hortumda bir yırtığımız var. Buna da bakacağız. Değiştireceğiz o hortumu, o şekilde olmaz. Senteyi de en iyi olması gerektiği şekilde alacağız arkadaşlar. Aracı senteye aldım. Olması gereken bu şekilde. Bakın tam karşılıklı birbirine bakacak. Yoksa olmaz. Diğerleri birer diş kaçıktı. Bu senteyi de düzeltmiş olduk. Aracımızı topladık, çalıştırdık. Şu an saat gibi çalışıyor.